Akif abi maşallah çok güzel hatıralar birikmiş, çok sevindim. Dün gece yoğurt aldım. Yoğurt almadım. Ben dün gece yumurta almak için bir yaşlı ninenin yanına gittim. O nineye dedim ki yumurta var mı? Var dedi. Alırken baktım yoğurt yapıyor ama tencerenin içine su kattı. Dedim ki olur mu hiç öyle, hani bir söz var. Önce süte su karıştı, sonra söze yalan, ondan sonra mideye haram ve bozuldu insan diye bir söz var. Bu sözü ben çok iyi bilirim dedi. Peki dedim, sen su kattın. Hayır dedi, ben tencereye su kattım. Tencerenin dibini böyle çalkalayacağım, suyu dökeceğim, sütü ondan sonra döküp kaynatacağım. Yoksa tencerenin dibi tutar. Şimdiki gençler bu işi bilmezler. Tencerenin dibini tutturup tencereyi heba ederler dedi. Teşekkür ederim. Kenarda dursun bu bilgi. Ben bunu aldım dedim. Sabahleyin sizden mesajı görünce hemen paylaştım. Ellerinizden öperim. Selam ediyorum. İyilikler diliyorum.